Selamlar millet, ben Altay. Bugün sizlerle yeni yıla Outlast oynayarak giriyoruz. Çünkü ben bir geri zekalıyım. En son hatırlarsınız, belki hatırlamıyorsunuzdur da. Kamerayı buradan aşağı düşürmüştük. Benim buradan aşağı inmem lazım galiba. Kameram olmadığı için hiçbir şey hatırlamıyorum. Bayağı oldu ben bu oyuna en son gireli ya. Yeni yıla bu oyunla mı giriyorsun cidden? Diyecek olursanız bir salak olduğumdan dolayı evet. Hadi umalım da burada kimse olmasın. Erkeksi çığlıklarımı duymak istemezsiniz diye düşünerek. Aa, burada aşağı iniş varmış. Hafif bir kasıyor ama onu ayarlayamadım. Onun için videoda belli oluyorsa. Aa, buraya mı gittin abi? Ananı bacını. Seni var ya. Aa. Ama bizim de onlardan bir fark. Bu ne yapıyor lan? Sen saldıracaksın değil mi? Ben jumpscare bekliyorum senden. Atla hadi.
Simon Banza. Bekledi.
Atlamayacağım mı? Atlamayacak. Güzel. Biz elemana güvenmiyorduk. Eleman atlamadı bak. Merhabalar. Acaba buradan bir daha önüme biri atlar mı? Koşamıyorum çünkü kameram yok. Buralarda pil falan çıkmaz herhalde. Yukarıdan bir yerden mi? Ben zaten yukarıdan geldim. Yok, yukarıdan gitmeyeceğim. Yukarıdan geldim. Hayır. Buradan da gitmeyeceğim. Burası mı kaldı? Ben buradan gittim. Buraya daha götürmez gibi. Koşamıyorum ki, çok yavaş şu anda. Oğlum mikrofona tükürmüşüz ya. Ne olur daha önüme biri çıkmaz. Burası kapalı mı? Evet. Tamam, korkma korkma. Bu adam bir şey yapmıyor. Aa. Gören körde böyle bir şey oluyor. Burayı gerçekten kapatmak isteyecek miyim? Bir jump scare geliyor sanki. O yüzden eğilelim. Ya abi. Yapma. Yapma. Nereye gittiğimi de bilmiyorum ki. Aa, kamera. Hus. Koşamıyor muyum? Niye koşamıyorum? Koşsana abi. Heh. Koş. Koş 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 koş. Ya kamera. Tam da o ne yapıyor lan? O ne yapıyor oğlum? Önce birkaç üste çıkmam lazım. Şuradan. İşte yukarıda da çıplaklar var. Ne yapacağız? Onu anlamadım. Tamam, onlardan kurtulduk. Çıplaklardan mı kurtulacağız şimdi? Buradan bir çıksaydım önce. Niye çıkamadım abi? Onların eli ayağı yok mu? Tırmanamıyor mu onlar? Tamam. Şöyle yapalım. Yukarı buradan tırmanamıyorum. Ha, çok güzel. Şuradan tırmanabilir miyim peki? Bence buradan tırmanırım abi. Evet. Şöyle bir açalım. Allah belanı. Oğlum ben yanlış mı hatırlıyorum? Buradan atlayamıyor muyduk? Dur. Kamerayı nasıl kapatıyorduk? Ha. Yani en son attığım videonun üzerinden 1,5-2 ay geçti için. Yarın da yazılı mazılı var da. Hadi hayırlısı. Bu adam burada ölecek. Ölüm sebebine şey yazarsınız. Atlarken öldü. Öyle öküz gibi adamlardan kaçtı ama şuradan atlarken öldü abi. Harbiden atlarken öleceğim şimdi. Atlamama izin mi vermiyor yoksa ben mi gerizekalıyım atlayamıyorum? Dur bakayım. Bence başka bir yerden çıkmam gerekiyor. Ha, olur.
Ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı. Senin aklın, bak mantık kurmaya yetecek kadar zeki değilsin sen.
Father Martin'i bul diyor. Okey, buluruz, ne var ki?
He. Bu bir metaforik gönderme gibi bir şey miydi? Sen bana saldır. Tepe göz müsün lan sen? Tek bir çıkış var diyor. Hadi bakalım. Bir hasta olmadığını nasıl biliyorsun? Ben sonradan geldim. Siz önceden vardınız. Siz buranın delisisiniz. Ben de delirmeye yüz tutmuş olanı. Evet. Oh, oh. Tamam. Televizyon mu vardı burada? Öyle bir şey vardı. Şöyle yapsam. Kim ki lan o? Allah belanı versin. Chris Walker mı o? Evet vallahi Chris Walker. Zincirlerinden tanırım ben bu adamı ya. Geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme. Biz de ona göre geldi. Koş. Hop zıpla artık. Heh, tamam. Sen ölü müsün? Umarım ölüsündür ha. O ceset bana diyor ki buraya gelme. Ben ne yapıyorum? Kafa. Merhabalar. Lan gene aynı yere geldim, ben buraya girmem. Başladığımız yerde mi bitireceğiz? Öyle mi olacak? Hadi bakalım. Başladığımız yer... Ne oldu? Tanrı'nın evinin anahtarı tiyatroda. Işığın arkasında tiyatroda. Işığın arkasında. Oğlum burası tiyatro nerede ya? Tanrı'nın evinin anahtarı tiyatroda, ışığın arkasında. Tiyatro nerede? Kütüphane. Hayır. Aşağıya mı ineceğim? Yo. Abi bura geldiğim yer işte. Her şeyin başladığı yer abi. Doğru gelmişiz evet. Kütüphane. Pil mi var burada? Adamların bilardo salonları varmış. Bunun var olma sebebi... Ses mi duydum lan ben? He burası. Okey. Ne olacak? Sinematik girerse sıçtık demektir. Ayo. Çok oğlum ortama hiç uymayan bir şarkı ya. Okul zili gibi hissettiriyor şu anda niyeyse. Tiyatroda ışığın arkasında. Müzik güzeldi. Tiyatro. Işık. Işığın arkası. Seyirciler o kadar beğenmiş ki gülmekten ölmüşler bakın. Işık evet. 1943'te deneklerin 3 lan. Ne oluyor lan? Aşağıya okuyordum, bir şey oldu. Ne abi o? Ha, eski Nazi doktorlarından biri galiba. Ama ben bunu dinlemek zorunda değilimdir umarım. Işığın arkasına buradan gidiliyor bence. Böyle de gidebilirim. Ha, ışık burada. Allah! Sen ne yapıyorsun sen? Aç orayı. Ya ben Tanrı'nın evine gidecektim ya. Neden öyle bir şey yaptın? E gidiyorsun. Oğlum gideceksen adam şu yolu kat etmiş ya.
Bunlar firavun. Bunlar firavun. Ama her firavunun da Musa'sı vardır.
Sırf beni korkutmak için komik mi bu ya? Arkadaşlarımın komik dediği şaka. Evet. O ne lan? Oğlum nasıl lan? Hayatını bunun için tehlikeye mi attın?
Aa güzel. Tanrı'nın evine giden anahtar. Ama ben buradan nasıl çıkacağım? Nasıl geldim ben buraya? Buradan geldim. Burayı açalım. Tabii ki açılmayacak. Tabii ki bir anda burada obez belirecekti. Ne bekliyordunuz? O obez mi ne lan o? Nesin lan sen? Ha, çıplak ikizlerden. Aç abi. Asansör. Asansörün anahtara ihtiyacı var. Orayı açıp öyle gidemezsin ama. Bir... Oğlum mutfak güzel. Sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi açıyorum pat pat da. Şurada kapı açılsa altıma sı. Nesin abi sen, hadi jumpscare at da. Seni öldürmeye gelmiş de olabilirim. Ya da burası o kadar güvenli bir yer ki korkacak hiçbir şey yok. Değil mi? Arkamı dönüyorum, Chris Walker. Başka bir yere gidebileceğim bir yer. Aa, demek ki koşuşturma burada başlayacak. Güzel. Bu oda niye bu kadar düzgün? Normal değil abi bu. Bana bir saldır. Saldırmıyor. Bu niye yanıp sönüyor? Lazım mı olacak? Bura geldiğim yer. O zaman ileriye doğru gidebilirim. Şuradan. Oh. Sen bana... Aa, bunlar dua ediyor. Ne güzel. Kabul olsun umarım. Hangi din? Muhtemelen Hristiyan ama garip bir tarikat. Father Martin kabul etsin, ne diyelim. Adamların dualarını bozmayalım abi. Bizim duamız da kabul oldu arada. Father Martin bizi de görüyor. Bir şey mi yapmam lazım? Kesin burayla ilgili bir şey. Ha tamam ya. Bu su pis su değildir diyeceğim de yağmur suyu, bir şey olmaz. Merhabalar. Tanrı hastalıktan nefret eder. Tanrı hastalıktan nefret eder. Tanrı her zaman bir yol tarif eder mi? Hah! Siz Walrider'a bir dakika içinde katılıyoruz mu? İşim yalnızca kaçmalısın ve onlara söylemelisin. Senin cezan şey.
The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection.
Hayır.
And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free.
Yapma.
Now, my son.
Şimdi evladım. Hayır. Senin için her şeyi hallettik dedi. Siz yoksa artık gitmekte özgürsün dedi. Bunlara tanık olman gerekiyor dedi. Allah Allah. Lordumuz Walrider'a katılıyorum dedi. Ne? Hani her şeyi yapmıştım peder? Bu ne? Nereye kırıyorsun sen gene ya? Ne kadar yobaz bir adam bu. Ben kaçarsam ne yapabileceğin? Şuradan gelecek akıl var mı sende? Yok ki mal.
Ne? Yukarıya çıkamam. Bir vur. Oh, oh. Gelme, gelme. Ne olur gelme. Benim çok bir yerlere kalın arkadaşlarım var. Lütfen gelme. Hayır. Ha tamam. Çık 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 çık. İşte bu. Ne yapacaksın? Ben çıkabiliyor muyum la buradan? Gidiyor bak. Gitti lan. Asansörü tamir ettim falan dedi. Oh. Harbiden etmiş. Sözünün eri bu adam. Sözünün eri. Di yani. Artık yandı. Ne olacak? Bu sefer de bu Chris Walker mı el atacak buradan tutup çekecek bizi? Lan peder ne yaptın? Nere lan bura? Asansör mü düştü? Başka bir çıkış yolu bul. Abi burası save alıyorsa burada farklı şeyler olacak demektir. O zaman yeni yılınızı kutlar. Daha fazla Outlast videolarında görüşmek istemiyorum. Bir sonraki de lütfen Hitman World of Assassination ya da öyle bir şeyde görüşelim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.